Selamlar herkese değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım sağlığınız yerindedir, sıhhatiniz yerindedir, neşeniz, moraliniz boldur umarım. Bugün günlerden 22 Ekim Pazar, 22 Ekim Pazar günündeyiz değerli dostlar. Umarım hafta sonunuz da çok keyifli geçiyordur. Pazar gününüz de keyifli geçer. Tabii ki de altıyı bulursak keyifli geçiyor. Ben dün Ankara'da birinci altıyı çok ufak farklarla kaçırdım. Kendi hatamdan dolayı kaçırdım. Ankara ikinci altılı 1100 lira verdi. Onu tutturdum. İzmir, akşama İzmir birinci altılısı vardı. Onu tutturdum. Neşemiz yerinde yani altılı tuttuğu sürece neşemiz yerinde. Allah daim etsin neşemizi. Hep beraber inşallah. Umarım sizler de başarılı olursunuz. Ve bugün için ben İstanbul'da sizlere hem birinci altılıyı hem ikinci altılıyı herkese açık bir şekilde buradan sunacağım değerli dostlar. Umarım sunduğum kuponlarda sizlerin iyi yarar. Yani sizlere başarılı bir şekilde sonuç verir ve ikramiyeyi alırsınız umarım. Dileyerek videoma başlamak istiyorum değerli dostlar. Bol şanslar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyelim değerli dostlar. Videomuzun başındayken videomu beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz, abone olmadıysanız abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Aşağıda güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi İstanbul'da birinci koşu saat 14.00'da 2200 metre mesafe çim pistte başlayacak. 4 ve yukarı Araplar bizlere ilk yarışta gösteriş yapacak. Sizlere burada ilk şans vereceğim isim toplam 3 safkandan 4 numaralı Nibolu Özcan Yıldırım dersindeki safkan son yarışındaki dördüncülüğü gayet başarılıydı. Gerilerden geldi ve güzel bir dördüncülük yaptı. Ben beğendim. Uzun mesafede Nibolu her zaman yazılmalı. Artık Özre birinciliğe bence kavuşacaktır. O yüzden benim ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 5 numaralı Kızılcapınar isimli safkan. Son yarışını kazanmıştı kum pistte. Vedat Abiş bugün için tercihlemiş. Safkan'ın form durumu gayet iyi. Ben bugün için bir kez daha birinciliğe imza atmasını bekliyorum. Kızılcapınar'ın sevdiği pist ve mesafede Vedat Abiş dersindeki sevdiği ve formda jokeyi Vedat Abiş'le Kızılcapınar'da koşuyu kazanmaya yakın. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse 7 numaralı Tanır Kız. Akın Sözen'le izleyeceğiz. Safkan uzun bir müddetten sonra çim piste çıkacak. Akın Sözen'le ben iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Safkan'ın form durumu iyi. Son iki yarışı gayet başarılı. Üçüncülüğü ve dördüncülüğün ardından bugün için uygun bir grup bulan, yani Nibolu ve Kızılcapınar eksik koşarsa devreye girip Tanır Kız koşuyu kazanabilir. 4, 5, 7 sıralamasıyla geçiyoruz İstanbul'da birinci altılının ikinci ayağına. Handikap 16 yarış, 3 ve yukarı İngilizler 2200 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam kalesini, bankosunu önermek istiyorum. Tam bir mesafe atı.
4 numaralı North Charlotte isimli safkan gününe sağlam ilk banko adayı oldu değerli dostlar. Son yarışını İstanbul'da sentetik pistte 2400'de kazandı ve yanında rakibi yoktu. Çok uzak fark yaptı. 2400'ü harika koştu safkan. Onun öncesinde Bursa'da 1800'ü Gökhan Kocakaya ile kazanmıştı. Ve İstanbul'a geldi safkan, son yarışını kazanmıştı. Tam bir mesafe atı. Yani ilgilileri zaten bunu da biliyor. Öngörmüşler ki bu yarışa deklar etmişler. Çok da müsait, çok uygun bir grup bulan North Charlotte isimli safkan Nevzat Avcı'yla 51,5 kilo sikletiyle çok hafif kilolu koşuyor. Çok güzel bir birincilik daha yapacağını bekliyorum. Yapmasını bekliyorum ve sizlere de günün en sağlam banko adayı olarak öneriyorum. Ve devam ediyoruz. İstanbul'da birinci altılının 3. ayağına geçiyoruz. Kısa vade 7. Enver Kadıoğlu koşusu kupası 3 ve yukarı İngilizler 2100'de sentrik pistte koşacaklar. Sizlere burada 3 adet safkan önereceğim. Bunlardan bir tanesi alternatif banko adayım. O da 1 numaralı Gold Power. Ahmet Çelik'le izleyeceğiz safkanı. Ahmet Çelik son yarışına bu safkana bindi. 2400'de çim pistte yakın ara bir üçüncülük yaptılar beraber. Safkan'ın form durumu müthiş durumda ve bugün için formda jokeyi Ahmet Çelik'le tekrar buluşuyor ve sevdiği pist mesafeye çıkıyor. Daha ne olsun, Gold Power bu yarışı kazanmaya çok yakın. Rakipleri var. Bunlardan ilki 6 numaralı Splendid isimli safkan. Özcan Yıldırım'la izleyeceğiz. Safkan'ın her ne kadar son yarışları 5. olsa da Safkan bir türlü form durumunu tamamen sahaya yansıtamıyor. Bugün için bence bu form durumunu, iyi şu anda form durumu Safkan'ın, kum pistte sahaya tamamen yansıtacaktır. Uygun da bir rakipleri var. Splendid'dan iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse Ekürülerden olan 3 numaralı Color of Light. Akın Sözen'le koşacak. Ekürüsü Gökhan Babam'ı izleyeceğiz Uğur Temur'la. 2 numaralı Safkan'la Ekürü koşacak 3 numaralı Color of Light. Akın Sözen'le yine iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Son yarışında yine Akın Sözen vardı üzerinde. Kocaeli'de kısa vade yarışta yakın ara bir ikincilik yaptılar beraber. Color of Light'ta bu yarışta eğer Gold Power ve Splendid eksik koşarsa Ekürüler devreye girer. Ama dediğim gibi Gold Power alternatif banko adayım. 1-6-3 şeklinde geçtik İstanbul'da birinci altılının dördüncü ayağına. Aynı zamanda ikinci altılı ganyanın ilk ayağındayız İstanbul'da. Sizlere burada toplam 5 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 7 numaralı Real Trouble isimli safkan. Son yarışta yaptığı ikinciliği kum pistte olsa da safkanın daha önce çim pistteki yarışlarda da makul derecede. Bugün için Real Trouble haklı favori, koşuyu kazanmaya çok yakın. Meydana veda etmeye en yakın konumunda şu anda safkan.
En yakın konumda şu anda Safkan, yani Maiden'a çok yakın veda etmeye. İkinci şans vereceğim isim 5 numaralı Miss Petit isimli Safkan. Ayhan Kurşun'la izleyeceğiz. Sondan bir önceki yarışında Çim pistteki üçüncülüğü gayet başarılıydı. Çok güzel bir üçüncülüğe imza attı Miss Petit. Bugün için Real Trouble eksik koşarsa Miss Petit devreye girip koşuyu kazanabilir. Üçüncü şans vereceğim isim 2 numaralı Çeki Girl isimli Safkan. Akın Sözen'le izleyeceğiz. Tatlı bir sürpriz yapabilir. Dördüncü şans vereceğim isim 1 numaralı Bakshi. Sinan Özen'le izleyeceğiz. Sinan Özen tam bir maiden jokeydir. Bilirsiniz, yazmadan olmaz. Son yarışına Safkan çok güzel bir ikinciliğe imza attı. Zannedersem o gün Kocaeli'de start almıştı. Evet. Sinan Özen zaten bu Safkan'a 3 yarıştır biniyor. Yani yarış hayatına başladı başlayalı Bakshi isimli Safkan'a Sinan Özen ilgileniyor jokey olarak. Bakalım bugün için 4. startlarında İstanbul'da nasıl bir yarış yapacaklar. 5. ve son şans vereceğim isim ise 11 numaralı Skydive isimli Safkan. Erhan Aktuğ ile izleyeceğiz. İlk yarışında kum pistte 5. yaptı. Bir ay bir dinlenme süresi geçirdi. Bugün için sahaya daha dinç şekilde çıkacağını düşündüğüm 11 numaralı Skydive'ın ciddi tatlı bir sürpriz yapmasını bekliyorum. 11 numaralı Skydive isimli Safkan'ın. 5, hemen düzelteyim. 7, 5, 2, 1, 11 şeklinde toplam 5 safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da. Birinci altılı ganyanın 5. ayağına, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da ikinci ayağındayız değerli dostlar. Handikap 15 yarış dişleri izleyeceğiz. 3 yaşlı Araplar 1400'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada 7 safkan önereceğim. Biraz sürpriz açık bir yarış. İlk şans vereceğim isim 2 numaralı Henna Girl, Hışman Çizik'le son yarışına yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. İkinci şans vereceğim isim 4 numaralı Blue Moon isimli safkan. İlk yarışını kazanarak başlamıştı yarış hayatına. Sonrasında kum pistte 5.liği var. Onu ölçü almıyoruz. Bugün için safkan tekrar sevdiği çim pistte çıkıyor. Blue Moon'da mutlaka yazılmalı, iyi koşacaktır Muhammed Mir Bilgin'le. Üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Javaranok Gosha isimli safkan. Tolga Yıldız'la izleyeceğiz. Son startını ölçü almıyorum. Bir önceki startında çim pistte çok etkili bir üçüncülüğe imza atan 3 numaralı Javaranok Gosha isimli safkan benim 3. şans vereceğim isim. 4. şans vereceğim isim ise 1 numaralı Heyfa. Burak Akçay'la izleyeceğiz. Her ne kadar son yarışlarında 7. kendine alet edinse de bu safkan bugün için bambaşka bir yarış yapacak. Heyfa mutlaka şans verilmeli. Bana göre bugün için iyi koşmasını bekliyorum bana sorarsanız. 5 numaralı Kafkaske isimli safkan Saadettin Boyraz'la benim 5. şans vereceğim isim. Mutlaka yine şans verilmeli. Çim pistte uzun aradan sonra iyi bir yarış yapacaktır. 6. şans vereceğim isim 8 numaralı Sivaslı Gelin. Ali Kaçmaz'la izleyeceğiz. Son 3 yarışını çok beğendim safkanın. Bugün için iyi bir yarış sergileyecektir.
7. ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Garnet. Görkem Özçek'le izleyeceğiz safkanı. Son startında yaptığı çim pistteki birinciliği gayet başarılıydı. 9 numaralı Garnet'ı da bugün için fotoyu önüne geçerken görebiliriz. 2, 4, 3, 1, 5, 8, 9 şeklinde toplam 7 safkan yazarak geçiyoruz. İstanbul'da birinci altılının son ayağına, ikinci altılı ganyanın ise üçüncü ayağına geçmiş bulunmaktayız değerli dostlar. En önemli koşuya geçiyoruz. Programın pazar gününün en önemli yarışı Çaldıran koşusu. Harika bir yarış olacak bence. Grup 1 Çaldıran koşusu. 2 yaşlı İngilizler 1600'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada 3 adet safkan önereceğim. Bunlardan ilki 2 numaralı Blue Sunset. Her ne kadar son yarışında nazar değse de, kötü koşsa da bugün için Blue Sunset önceki yarışlarındaki gibi bu yarışta çok harika koşacaktır. Blue Sunset bu yarışın açık ara favorisidir. En net favorisi. Blue Sunset kendine adapte olmuş jokeyi Ayhan Kurşun'la bir kez daha büyük bir koşu kazanabilir. Çaldıran koşusunu Blue Sunset'in kazanmasını bekliyorum. En önde önereceğim safkan. Peki rakibi kim derseniz tabii ki de bu yarışın adına yakışan bir safkan Çaldıran. Çaldıran, bakalım Çaldıran koşusunu kazanabilecek mi? Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Yani Çaldıran bu yarışta ne yapar? Hışman Çizik bulmuş üzerine. Hışman Çizik'i bulmuş. Sert bir jokey. Çaldıran'ın hoşuna gideceği bir jokey. Bugün için ilk defa biniyor Hışman Çizik Çaldıran'a. Yani bence aradığı jokeyini buldu. Evet arkadaşlar, bir telefon geldi ve kaydı durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Çaldıran'dan bahsediyordum en son. Yani Çaldıran bu yarışı adına yakışacak bir şekilde kazanabilir. O yüzden mutlaka yazılmalı tabii ki de. Ve son olarak da 3. ve son şans vereceğim isim Ahmet Çilek idaresindeki 5 numaralı Festival Favor isimli safkan. Bu safkandan ilgilileri çok şey bekliyor. Yani Çaldıran ve Blue Sunset aralarda kalır ve trafik sorunu yaşarsa Festival Favor Ahmet Çilek idaresinde son anlarda gelip yarışa hakim olabilir. Son iki yarışı çok parlak. Israrla söylüyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Festival Favor bu yarışı çalabilir tabiri caizse. O yüzden mutlaka yazın. 2 numaralı Blue Sunset ilk şans vereceğim isim, daha sonrasında Çaldıran ki bu yarışı kazanması adına yakışır. Ve son olarak da Festival Favor 5 numaralı Safkan. Bu şekilde İstanbul'da birinci altılı ganyanı noktalamış bulunmaktayız. 2, 3, 5 şeklinde devam ediyoruz. İstanbul'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyoruz değerli dostlar. Eşref Somtürk koşusu kupası.
Kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 1600'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada ben 3 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 2 numaralı Edgar. Gökhan Kocakaya ile son yarışından artık bize izletildiği, safkanın bize gösterdiği artık birinciliğe yakın olması. Son iki yarışında gayet beğendim. Bugün için özlediği birinciliğe Edgar uyumlu jokey Gökhan Kocakaya ile koşuyu kazanıp kavuşabilir. İkinci şans vereceğim isim 3 numaralı İsakan. İsakan yani müthiş bir safkan. Üst üste 4 kere kazandı. Hatta hemen düzelteyim. Evet, 4 kere kazandı üst üste ve son yarışında ikincilik yaptı. Son yarışın talihsiz bir ikincilik yaptı gerçekten. Bugün için yine kendisine uygun rakiplerin yanında koşuyu kazanabilir. Müslüm Çelik daha çok biniyordu bu safkan ama bugün için abisi biniyor. Ahmet Çelik biniyor. Bakalım nasıl bir yarış yapacaklar. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 4 numaralı El Maestro. El Maestro'nun son yarışı çok parlak. Üçüncülüğü gayet başarılı. Yani gerilerden gelip El Maestro bugün için bu yarışta hedef yapmış görünüyor değerli dostlar. Ve çoğu yorumcu, çoğu TJK'nın yorumcularından bahsediyorum. El Maestro bu yarışta banko veriyor. Onu da söyleyeyim. 2, 3, 4 şeklinde geçiyoruz. İstanbul'da günün tabela ayağına ikinci altılı ganyanın 5. ayağındayız. Maiden dışları izleyeceğiz. 2 yaşlı İngilizler 1400'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ikinci banko adayını önermek istiyorum. İkinci ve son banko adayım. 3 numarada Blue Shark isimli safkan. Gökhan Kocakaya ile izleyeceğiz. Gökhan Kocakaya bu safkanla bugün için bu yarışı kazanmaya gelmiş diye düşünüyorum. Hiçbir rakibi yok. Çok kolay bir şekilde Blue Shark bu yarışı kazanacaktır. Hiçbir söze gerek yok. Blue Shark bugün için mükemmel bir yarış yapacaktır ve Maiden'a veda edecektir diye düşünüyorum. Ve sizlere de günün en sağlam banko adayı olarak öneriyorum. Tek attık ve geçtik İstanbul'da 9. ve son koşuya. İstanbul'da kapanışı toplam 4 safkanla yapacağız. Handikap 15 yarış, 4 yaşlı Araplar 1400'de çim pistte koşacaklar. İlk şans vereceğim isim 6 numaralı Gülizar Erhan Aktuğ'yla son yarışındaki yaptığı üçüncülüğü harika. Bugün için birinciliğine kavuşabilir. İkinci şans vereceğim isim Ali Kaçmaz'la 7 numaralı Uçan Kuzey. Son yarışını çok beğendim. Son iki yarışta gayet başarılı. Özlediği çim pistte çıkacak ve yarışı kazanmak için her şeyi yapacak gibi duruyor. 7 numaralı Uçan Kuzey. Üçüncü şans vereceğim isim ise yine son 5 yarışını beğendiğim 8 numaralı Merenes. Adem Aslan'la izleyeceğiz. Son iki yarışı gayet başarılı. Onun öncesinde de ikinciliği ve üçüncülüğü var çim pistte. Bugün için özlediği birinciliğe bugün kavuşabilir. Merenes isimli safkan. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Onat Kut. Nevzat Avcı ile izleyeceğiz. Son yarışını yaptığı dördüncülüğü gayet başarılı. Safkan adım adım form durumuna, eski formuna kavuşuyor ve bugün için özlediği birinciliğe kavuşabilir. 9 numaralı Onat Kut isimli safkan. 6, 7, 8, 9 şeklinde İstanbul'da programı noktalıyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Benden bu akşamlık bu kadardı.
İkinci altılı ganyan'da bu şekilde 4 safkanla noktalamış bulunmaktayız. 6, 7, 8 ve 9 numaralı safkanlarla. Umarım ikramiyeyi biz buluruz. Hepimize bol şanslar diliyorum şimdiden. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz hala abone olmayı ve aşağıda yorum yapmayı unutmazsanız bizi mutlu edersiniz. En azından bir teşekkürler, bol şanslar ve şunu istiyorum sizlerden: videoyu sonuna kadar dinleyenler, videoyu sonuna kadar dinleyen arkadaşlar aşağıya videoyu sonuna kadar dinledim yazarsa mutlu olurum. En azından bir sayımızı bilelim. Bakalım videoyu kaç kişi dinlemiş sonuna kadar. Allah'a emanetsiniz hepiniz. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğini biliyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki akşamda yine aynı saatte saat 9 gibi ben burada olacağım. Hepinizi videoma bekliyorum. Herkes davetli. Çayınızı kahvenizi alıp yine Bursa yorumları için bir sonraki akşam pazar akşamı burada hepinizi bekliyorum videoma. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.